Günaydın. Çok bağıramıyorum. Aslında nasıl konuşuyorum şu an hiçbir fikrim yok. Ee, çünkü kulağım duymuyor. <laughs> Fail video. Şey, e, nasıl anlatsam bunu? E, dört gün önce uyandım. Sağ kulağım hiç duymuyordu. Dedim ki herhalde tıkandı kulağım. E, ondan sonra biraz kendim temizledim falan, hani geçer diye. Geçmedi. Bu, hatta bugün beşinci günü. Ee, bu ışığı niye böyle olmuş bunun? Ondan sonra dedim, annem dedi ki bir iki gün bekle. Olmazsa doktora gidersin, kendi kendine açılır. Çünkü pandemi döneminde olduğumuz için hastane personelini hem meşgul etmek istemedim hem de tedirgin oldum. Ama yok, geçmiyor. Kesinlikle duyamıyorum. Çok az duyabiliyorum şu an. O da tek kulağım sayesinde ve o kulağımın üstüne böyle yatınca hiçbir şekilde duyamıyorum. Çok rahatsız <laughs> edici bir şey. O yüzden bugün saçlarımı böyle topladım. Bugün doktora gideceğim diye. Bir de bugün sizinle çiçeklerim geldi sonunda. Şimdi çiçeklerimi ekeceğiz. Sesim için kusura bakmayın. Gerçekten kendimi çok iyi duyamıyorum. Editle düzeltmeye çalışırım ama <laughs> nasıl konuşuyorum, ne tonla konuşuyorum bilmiyorum. Çok canım yanıyor. Şimdi bugün e, çiçeklerimizi ekeceğiz. Çiçekler geleli çok oldu aslında. Buradalar, bir tanesi de yukarıda soğanlarımla beraber. Çiçekler geleli bayağı oldu ama aldığım saksılar gelmemişti. Onlar da dün geldi. E, hatta içinde görünen kahve saksılar yanlış geldi. Dün gittim bir de alışveriş yaptım. Şimdi şurayı hazırlayayım.
Geldim. Umarım görünüyorumdur. Önce aldıklarımı söyleyeyim size. üç tane yirmi litre toprak aldım. Bir tane eldiven aldım çünkü arkamda şurada bir kaktüs var, görüyorsunuz. Elime dikenleri batabilir diye. Ee, önce küçük çiçekler için bunları almıştım. Ama ben bunları e, toprak saksı ve daha küçük bekliyordum. Şuradaki e, damla altun timsah dediği e, fil kulağı olan çiçek ve şuradaki monkey için yukarıda da bir tane e, aşk merdiveni var. E, bunları daha küçük bekliyordum ama devasa geldiler. O yüzden bunları başka bir şey için saklayacağım. Dün artık elimdeki imkanlarla gidip, çünkü artık çiçekler geleli çok fazla vakit olduğu için ekmem gerekiyordu. Altlarında yemek tabaklarıyla duruyorlar. Topraklarının beslenmesi, değişmesi gerekiyor. O yüzden gittim şimdilik olsun diye şöyle saksılar aldım. Çok çok çirkin değiller ama çok da muhteşem değiller. Ben daha böyle beton, seramik <laughs> saksılar almak istiyorum. Çok yoruldum. Bir de şöyle bir şey öğrendim. Bu kaktüsü ekerken kaktüs toprağıyla birlikte torf toprağını karıştırmak gerekiyormuş. Bir de böyle bir toprak aldım. En sonunda çiçekleri sulamak için çiçek coşturan aldım. Çünkü şöyle bir şey varmış. Bunu da şeyden öğrendim. Ee, diyorlar ki çiçekler topraktan normalde çok fazla besin alıyorlar. Toprağın içindeyken, evde saksıda değilken. Ve e, bir saksı ektiğimizde o toprağın besini bir süre sonra tükeniyormuş. Ve çiçeklerimizin daha iyi beslenmesi gerekiyormuş. Bu yüzden aldım. Şimdi hangisinden başlayayım önce bilmiyorum. Direkt yerde yapacağım bu arada. Bir şey sermeyeceğim çünkü toplaması daha zor. En azından elektrik süpürgesiyle süpürürüm diye düşünüyorum. Önce küçüklerden başlayayım çünkü büyükleri kaldıramazsam Hüseyin şimdi derste. Dersi bitince gelir bana yardım eder. Hmm. Önce hangisinden başlasak ki? Bilmiyorum ama şunu bir... Çok, o kadar çok korkuyorum ki toprağın içinden solucan <laughs> çıkacak diye. Ee, çok korkuyorum. Sen şurada bekleyebilirsin aşkım. Bunlar bir de kendinden tabaklıymış. Ikea'dan bir tane çiçeklik beğendim. Şu pufun olduğu yeri çiçek köşesi yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu çiçeklerin kaktüs dışında hiçbiri direkt güneş ışığını sevmiyormuş. Ee, ve yapraklarına zarar veriyormuş. Aa, bu buna bayağı, bayağı ferah bir alan sağlayacak gibi sanki.
Güzel oldu. Bir bunu deneyelim bakalım. Şimdilik yere dökülmesi falan çok çok umurumda değil. Çünkü dediğim gibi yeri süpüreceğim. Bunları altına ilk poşet serdim, daha zor oldu benim için. <laughs> En azından su akıntısını önledi ama poşetle temizlemesi çok daha zor oluyor. Şimdi böyle süpürmesi daha kolay olacak. Her şeyi almışım ama bir kürek almayı akıl edemediğim için şu an direkt elimle yapacağım. İnşallah solucan çıkmaz. Fırlarmış poşeti açarken solucanlar dışarı. Gübre gibi görünüyor. Hiç gübre gördünüz mü köyde bilmiyorum ama <laughs> bayağı gübre gibi görünüyor. Sanıyorum ki ilk arkadaşımız görevi tamamladı. Bayağı da güzel oldu. Bence. Ah, dedi, söyledim mi hatırlamıyorum ya, söyledim galiba. Ikea'dan bir tane çiçeklik beğendim ama stoklarda kalmamıştı. O yüzden alamadım. Stoğa gelince haber ver dedim. Fotoğrafını şuraya bir yere koyarım, sağ tarafıma. Ee, bayağı güzel aslında. Bu aşk merdiveni için de yuka-, şu yukarıdaki çiçek için indireceğim birazdan. Makreme bir tane sallanan saksı beğendim. Onu almayı düşünüyorum. Çünkü aşk merdivenleri sallanmayı çok severlermiş. Öyle. Araştırmalarıma göre öyle duydum. Tamam. Şimdi sen gel bakalım. Bu dedim ya, direkt güneş ışığını sevmiyorlarmış. Benim acemiliğime geldi. Çok üzüldüm. Bazı yerleri sarardı. Ama hemen kurtardım onu. Çok da tatlı. Çok beğendim. Hatta şuradan bir tane yeni yavruşkosu çıkıyor. Minicik şurada. Birazdan hepsini ektikten sonra yakın çekim gösteririm. Baksanıza bunun da kökleri ne kadar şey olmuş. Şöyle şöyle. Heh. Aman lütfen düşme tepeme. Hı. Çok yanlış açtım galiba, yandan açmalıydım bunu.
Çiçekleri ilk ektiğiniz zaman saksıya ya da toprağa bir domates, salatalık bir şey ektiğiniz zaman hemen sonrasında ekmenizin e, su vermeniz gerekiyormuş. Buna şey deniliyor. Can suyu. Bunu şeyde biliyordum, tarlada ya da bahçelerde bir şey ektiğimiz zaman verilmesi gerektiğini biliyordum. Bunlarda da mantıklı geldi, mantıksız <laughs> gelmedi. Hani bilmiyordum desem yalan olur ama okuyunca size de söyleyeyim, bilginiz olsun diye düşündüm. Ee, şimdi o çok yukarıda. Alabilir miyiz? Alabiliriz bence. Hadi bir deneyelim. İşte bu aşk merdiveni. Merdivene benzediği için mi böyle acaba diyorlar bilmiyorum ama çocukken hatırlıyorum. Annem bana şey derdi, kedi merdiveni o, kedi merdiveni. <laughs> Ama tatlı bence. Çok da toprak toprak olmaması lazım. Çünkü bu sefer sularken şey oluyor. Dökülüyor bütün topraklar. Bana mesela çok topraklı geldi bu çiçekler. Özellikle şu yuka aşırı topraklı geldi. Ve her suladığımda döküldü yani. İyi ki şey yapmışım. Hı. Bu böyle büyüdükçe açılacak bir bitki. Aşırı güzel oldu bence bu saksıda. Ben bunları aslında beyaz saksı istiyordum, seramik. Ama işte fırsat olmadı. Şimdi bu böyle. Şimdi üç büyüklere geldik ama bunun için biraz çaba sarf etmeliyim. Büyükleri bunlara, böyle büyük saksılara koyacağım. Çünkü daha sonra bunlara şey almak istiyorum. Hasır sepet. Hasır sepetlerin içerisine yerleştirmek istiyorum. Şimdi isterseniz şey, bu deve tabanını yapalım. En hafifi bu gibi. Bunu da göstereceğim size. Geldiğinden beri üçüncü yaprağını çıkartıyor. beş gün falan oldu. Sanırım bu yerini bayağı sevdi. Ee, yaprakları çok parlıyor. Dikkat ediyor musunuz bilmiyorum.
Ee, bunun için de şey yaptım. İlk geldikleri gün hepsinin yapraklarını bir peçeteyi zeytinyağına bandırıp sildim. Ertesi gün de kuruladım. Bayağı beslendi. Bayağı da hoşuna gitti aslında. Çünkü çok fazla böyle bebişi çıkmaya başladı sağdan soldan. Şimdi bunu avuç avuç koysam, döksem mi? Ama sanırım dökemem. Bu arada bu, bunların hepsi altında boşluk olan saksılar su gideri için. Eğer altında delik ya da su gideri olmayan dümdüz şu şekilde içi boş, karanlık görünüyor ama saksılarınız varsa mesela şunu da göstereyim. Her yerden böcek çıktı tabii şey yaparken. Şöyle içinde bir aparat oluyor bu saksıların. Su aşağıda kalsın ki bitkiye zarar vermesin diye. Eğer öyle bir şey yoksa saksınızın içinde bir sıra taş döşeyebilirsiniz. O zaman faydalı oluyormuş. Bayağı botanik bir bitkileri, bilgileri gibi bir video oldu şu an ama günlük vlogdan ziyade. Hı. Bu da bitti. Güzel oldu bayağı. Şimdi en son size hepsini tek tek göstereceğim. Sonra saksılarımı da sileceğim. Kaktüs yukkadan daha kolay, o yüzden kaktüsü dikeceğim şimdi. Hı. Kaktüsü de buna dikeceğim. Yani o kaktüs geldiğinden beri toprağı çok küçük olduğu için çok iyi tutmuyor. Birazcık sıkıntı yaşadı çocuğum. Şimdi şu eldivenlerimizi çıkaralım. Kaktüs batabilir çünkü. Bu asla plastik eldiven fayda etmeyecek. Baştan <laughs> söyleyeyim. O yüzden böyle bir eldiven aldım. Fayda edeceğini düşünerek. Ki eder gibi duruyor. Eldivenleri büyük almışım aşkım.
Senin ellerin küçük.
Kaktüs toprağı.
Kaktüs şey mi? Ha?
Bu kaktüs toprağıdır.
Karıştırıyor musun pateliyle?
Aha. Biraz böyle dökeceğim. Sonra toprak dökeceğim. Sonra üstüne de bundan dökeceğim.
Ha, kat kat.
Aha. Ya ka- karıştırması daha kolay olur böyle diye.
Hı, anladım.
Ben üç poşet toprağı aldım da yetmez bunlara çok gider diye yetecek herhalde. Bir tek şu kaldı çünkü kaktüs. Kahve yaptım.
İyi, teşekkürler aşkım, ben alırım şimdi.
Her yer toprak, daha solucan çıkmadı. Çok mutluyum daha solucan çıkmadığı için.
Şu an şey dedim, paketin içerisinde bir tane solucan şöyle yapıyor. Sen bekle.
Nasıl yapıyor?
Şöyle.
Ama onu gösteremem ki kamerada.
Onu çizebilir.
Şöyle yapıyormuş.
<laughs>
Tam da yapamadım yani.
Ya ben öyle mi yapıyorum? Öyle mi?
Ya solucan da beni yemez de işte insan birden görünce ürkebilir yani. O yüzden. Bir şey isteyeceğim.
Hı.
Su. Bir tane su. Allah rızası için abim. Arkadaşlar bu Semiallahu limen hamide diyerek <laughs> secdeye varır gibi yamuluyor kaktüsüm. Kökü de bir kuru gibi gözüküyor. Şimdi.
Şey, bu videoya yüz bin like gelirse eve sebil alacağım.
Benim videoma yüz bin like nereden gelsin? Niye imkansız dilekler diliyorsun ya? yüz bin like gelirse Sebil alacakmış. iki yüz elli kişiyiz. iki yüz elli bile değil. Nasıl yüz bin like olabilir? iki yüz bile gelmiyor like.
Sebile param olmayınca ben. Su.
Su.
Hah.
Yere koy. Ben yerden alırım da.
Heh.
Vallahi çıktı. Sana da bir onu diyeyim abicim.
İyi ortaladı aşkım.
Sence ortada mı?
Şu an bana öyle geliyor, evet.
Arkadaşlar bence oldu gibi. Sizce? Hüseyin arkadaşım. Ne dersin buna? Şimdi kaktüsümüzü şöyle alalım. Bu hala biraz sallanıyor ama nedenini bilmiyorum. Yani bayağı da ektim yani aslında. Son.
Şöyle geldi. En azından burada çıkartabilirsem. Çok yoruldum arkadaşlar. Teşekkür ederim aşkım.
Görüşürüz.
Teknik bir arızadan dolayı aşkım geldi. Ee, çünkü ben ekemeyecektim yani, aşırı ağırdı. Sanırım çiçek ekim şeyimiz burada bitmiş oldu. Böyle bayağı ektik çocuklar. Şimdi buraları toplayalım, sonra tek tek çiçekleri göstereyim size. Evet, tam böyle oldu. Çiçek köşesi bura olacak. Perdeler değişecek bu arada. Sarı kalmayacaklar. Sarı da güzel aslında ama evimi biraz daha, daha önce de söylediğim gibi İskandinav tarzına dönüştürmeye çalıştığım için değiştirmek istiyorum. <laughs> Buraya kocaman tablolar yapacağız beraber. Onun da videosu gelecek. Buraya böyle çok güzel bir köşe yapacağım. Çiçekliği şimdi şuraya koyarım. O çiçeklikten alacağım. Kaktüsü tam şu kasa kalkıp oraya bir tane tabureyle koymayı düşünüyorum. Şu üç küçük, üç küçük, <laughs> üç küçük çiçeği çiçekliğe, yukkayı şuraya kütüphane gelince şuraya yanına koymak istiyorum. Deve tabanını da kocaman bir hasır sepetle şuraya tam şu kısma koymak istiyorum. Şimdi yakından göstereyim size. Saksılar bu şekilde. Bu küçük saksıların tanesini Koçtaş'tan on dokuz liraya aldım. Hatta on altı liraya aldım. Şunlar üç al iki ödeydi, yirmi dokuz liraydı. Ben daha küçük bekliyordum dediğim gibi. Ama kısmet, başka şeyler ekeriz onlara. Bütün bitkilerimi salon bitkileri nokta com'dan aldım bu arada. Aşırı iyi paketlenmiş geldiler. Çok sağlamdılar. Hiç sıkıntı görmemişlerdi zaten. Gördüğünüz gibi hepsi bayağı sapasağlam duruyor. Şimdi size şunun bebeklerini göstereceğim. Şuradan bir tane çıktı zaten. Aşırı güzel. Ondan sonra nereye kaçmış bakayım. Hı. Şuradan bir tane daha çıkıyor. Şuradan bir tane daha geliyor. Aşırı güzel, çok güzel. Yaprakları bu şekilde. Zeytinyağını gerçekten kullanın. Çok güzel oluyor.
Bu yuka bitkimiz. İkili almıştım ben. Bu garibim güneşi çok sevmiyormuş. Ben onu güneşte unutmuşum. O yüzden yaprağı böyle oldu ama iyileştireceğim ben onu. <laughs> Bana güvenin. Onun da şurada arada bir yavrusu. Nereden gösterebilirim size? Heh. Şurada bir yavrusu çıkıyor. Aşırı hoşuma gitti onu görünce. Buna bayılıyorum zaten, monkey. Çok sevdiğim bir çiçekti. Almayı çok istiyordum ne zamandır. Çok güzel oldu evime. Bu bayağı büyüyor. Bu kaktüsü de çok istiyordum. Arkasına çubuğunu diktim hemen. Onu bağlayacağım. Yoksa devrilir diye. Bu da aşk merdiveni. Bu benim çocukluğumun çiçeği. Annemin çok fazla vardı bundan. Bana kedi merdiveni derdi hatta. Ben kedileri çok seviyorum diye. Böyle bir çiçek köşesi oldu. Huh, yorulduk vallahi ya. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet, biz şimdi hastaneye gidiyoruz. Hastane lookum. Çok güzel. Dışarısı çok korkunç. Baksanıza nasıl yağmur yağıyor. Bir çıktık. Çok fena yağmur yağıyordu. Tabii hastaneye gittiğimiz için ne alyans var, ne kolye, ne küpe, hiçbir şey yok. Korkuyorum arkadaşlar. İnşallah duyabilirim. Arkadaşlar duyuyorum artık. Böyle birazcık bir saniye.
Hı, evet.
<laughs>
Müsaadenizle şuradan birazcık yazı getiriyorum çünkü
Müsaadenizle <laughs> yazı getirişin burnunu çıkarışın.
gözlüklerim buğulanıyor çünkü.
Arkadaşlar o kadar mutluyum ki size anlatamam. Hastane bomboştu bu arada. Aşırı mutlu oldum o yüzden. Yüzüm parlıyor ya. Foreom sağ olsun gibi oldu. Şey aşırı iyiydi. Aşırı güzel duyuyorum şu anda. Damla verdi, eczaneye gidiyoruz. Çok mutluyum aşkım. Sen de çok mutlu musun?
Evet, kulağın aydın.
<laughs> Kulağım aydın. O zaman şöyle yapayım bir saniye. Aynaya ihtiyacımız var. Aynaya bir bak. Çok mutlu oldum arkadaşlar.
Niye bekliyorsun ki acaba?
Bir de cilt bakım rutinimi çekeyim aşkım diyorum. Ne dersin?
Ben izlerim.
Baya baya düzeldi cildim. Baksanıza şu an hiç makyaj yok. Hiç sıfır bir makyaj.
Evet.
Ama bayağı iyi oldu.
Bu videoya yüz bin like gelirse ben de Foreo kullanıyorum.
<laughs> Taktı yüz. Yalnız şeylerden iyice kepçelerim ortaya çıkıyor. Kusura bakmayın. Çok ses var. Sonra görüşürüz.
Şu an videoyu editliyorum. O sırada fark ettim ben bitiş çekmemişim. Bugünkü vlog birazcık farklı oldu. Bunun için özür dilerim sizden. Hani vlog gibi değil de minik bir botanik bahçesi yapıyormuşuz gibi oldu. Ama olsun, güzel oldu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz yorgundum eve geldiğimde, o yüzden bitiş çekememişim. Çünkü kulağım ağrıyordu. Şimdi iyiyim. Ee, çok mutluyum <laughs> hatta. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olup aşağıdan bildirimleri açarsanız ben video yüklediğimde size anında bildirim gelir. Ee, bu arada bir sonraki video cilt bakım videosu olsun diye düşünüyorum. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Benim çünkü cildim çok problemliydi ve şu an bayağı iyi yani. Şu an sıfır makyaj var yüzümde. Ve yani hiçbir problemim yok çok şükür. Ee, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? İstediğiniz başka bir video var mı? Varsa mesaj atın. Daha çok video çekmek istiyorum ama ne çekeceğimi, ne istersiniz bilmiyorum. Yardımcı olursanız sevinirim. Instagram'dan ya da buradan yazabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.